Hepinize merhaba arkadaşlar. H K kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un kendi sitesinden aldığımız Samsung Galaxy Tab S altı model, S altı Lite hatta model tableti kutu açılımını yapacağız. Yani kargo açılımını yapacağım. Bunu ben nereden aldım? Samsung yazıyor gördüğünüz gibi poşetin üstünde ve shop nokta samsung nokta com nokta tr slash tr. Yani Samsung'un kendi orijinal sitesinden aldım ben bunu. Ee, neden orijinal sitesinden aldınız derseniz, bunu ben araştırdım. Fiyatı normal bazı N on bir ve e, hepsi buradaya göre yaklaşık bir e, seksen lira falan daha pahalıydı. Bunu ben alırken e, incelediğimde sipariş verme yerine baktığımda kılıfını ücretsiz olarak veriyordu. O yüzden ben buradan aldım. Hani böyle bir şey deneyimledim. Hem de ilk defa böyle bir yerden alışveriş yapıp size deneyimlerimi anlatmak istedim. Gördüğünüz gibi iki üç gün içinde geldi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yurt içi kargo ile gelmişti. Yine yanlış hatırlamıyorsam. Bunu ben e, siparişini verdim. Elime ulaştı ve şimdi bunun açılımını yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir poşetini yırtarak başlayalım. Arkada gördüğünüz gibi bir de şey de var burada. Kargo bilgileri var. Onu göstermeyeyim. Fatura da olabilir içinde. Öncelikle poşetimizin üstünden yırtarak açmaya başlayalım. Bir de kanalımızdaki e, Xiaomi marka telefon almıştık. Onun videosunda da güzel tepkiler geldi. Evet, nasıl çıktı? Gördüğümüz gibi. Gördüğümüz gibi e, güzel bir şekilde paketlenmiş. İçinde bakalım başka bir şey var mı? Poşetin içinde başka bir şey yok. Şurada faturası var galiba. Onu ben alacağım daha sonra. Bunu kenara koyalım. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Gördüğümüz gibi arkadaşlar hava poşetiyle sarmışlar. Havalı poşet. Bunları daha önce bir benzerini Çin'den sipariş verdiğimde görmüştüm. Gayet güzel. Deformelere karşı koruy- koruyabilen bir poşet ve kapalı sanırım. Şöyle bir çevirelim. Evet, şuradan bantlamışlar. Şuradan bandımızı kopartalım. Şöyle arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bu çanta gibi bir paket. Bismillah diyoruz. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Gördüğünüz gibi tabletimiz bu şekilde. İnce bir kutusu var, zarif bir kutusu var. Burada da evet, Targus e, klavyeli kılıfı Samsung Galaxy Tab S altı Lite. Sanırım markası Targus olabilir. Yani evet, Targus marka. Gördüğünüz gibi klavyeli bir kılıfı var. Bu kılıfın fiyatları yüksek olduğu için Ben normal sitelere göre biraz daha yüksek fiyat verip bu kılıflı modeli almayı aldım. Yani kılıflı ekstra hediyesini almış oldum. Paketimizden herhangi bir şey daha çıkmadı. Bu şekilde. Havalı poşet çok güzel. Çok beğendim. Keşke herkes böyle e, kargolasa diyelim. Bunu da kenara koyalım. Evet, tabletimiz bu şekilde çıktı. Gördüğünüz gibi şuradan herhangi bir açılma falan yok paketimizde. Samsung Galaxy Tab S altı Lite. S altı Lite'ı almamın sebebi kalem. Kalemli bir tablet modeli ve fiyatı biraz yüksek ama e, S altıya göre ucuz. S altı Lite düşürülmüş versiyonu. Yani özellikleri düşürülmüş versiyonu. Kutusu gayet güzel. Kutusu çok hoşuma gitti. İnce. Yani ben bu kadar küçük bir kutu beklemiyordum. Daha büyük kutularda oluyordu genelde. Şimdi bunun da şuralarını yırtarak açalım. İçindeki tabletimize bakalım nasıl tablet. Şu iki kısımdan etiketini yırtıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Evet, açma, açalım şöyle. Samsung e, Electronics İstanbul Pazarlama Ticaret L T D garantisi diyor. Burada gördüğümüz gibi bir tane parlak bir Samsung yazımızın altında mavi bir içerik. Şunu şöyle koyduk. Evet, tabletimiz şöyle. Ha, şurada varmış. Şunu görmedik. Şunu çektik. Tabletimiz böyle çıktı. Şurada gördüğünüz gibi yapışkanlı bir yer var şöyle. Bunu böyle yapışkanı açıyoruz daha doğrusu. Çanta gibi yapmışlar. Evet. Şu şekilde çektik. Tabletimiz geldi. Evet. Bugün e, Samsung'un farklı bir tabletini kullandım. E, yeğenimin tableti. Onda hatta çizim yaptım. Kalemiyle denedim falan. Şu kenar, çerçeve kenarları biraz daha genişti ve beyaz renkti o. Bu daha grisi modelini sipariş verdik. Biraz maviye yakın. Şurada kamerası falan yine cep telefonları kamerası gibi olmuş. Hafif bir çıkıntısı var. Şu yine iPhone tarzı böyle anten tarzı şey var şu yanlarda. Bir de bunun L T E modeli var. O biraz daha pahalı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Bu ucuz modeli. Evet, şurada da var yine. Burada A K G, Sound by A K G yazıyor. Özelliklerine fazla girmeyeceğim şu an. Şu an demek istediğimde bu tableti ben çizim için aldım. Ekstra ta- kalem olmuyor. Yani kalemi içinden çıkıyor. En büyük avantajı bu. Ben bununla çizim yapmaya çalışacağım. Bir e, hevesim var bu şekilde. Güzel çizimler inşallah yaparız. Şunu şöyle koyayım. Bakalım daha sonra ne çıkıyor. Evet. Bir adet şarj Adaptörümüz ve bir adet U S B, bir ucu U S B, bir ucu U S B Type-C kablomuz var. Gördüğümüz gibi bunda yine özellikleri burada yazıyor. Samsung orijinalini size tavsiyem orijinalini kullanın. Evet, şunu çektik. Şurada bir tane zımbırtı var. Bu genelde e, hafıza kartı veya sim kart takmak için kullanılıyor. İğne modelimiz, yani açıcı iğnemiz. İçinden gördüğünüz gibi şöyle garanti belgesi. Garanti belgesi imzalı kaşeli geldi. Evet. Şirket kaşesi falan var. İthalatçı firma garantisi var. Şöyle koyduk. Daha sonra şuradan kalemimiz çıktı. İşte en çok sevdiğim olay bu burada. Kalemimiz. Yani Apple ürünü alsaydık eğer böyle bir kaleme yüklü bir miktar para verecektik. Ekstra olarak para verecektik. Ucu da gayet güzel. İnce bir ucu var. Şu uç e, normal dokunmatik böyle şey var. E, normal dokunmatik uçlara göre daha güzel. Kendi üretimi ve daha kullanışlı olur diye tahmin ediyorum. Şurada bir tuşumuz var. Fakat bu Bluetooth'la bağlanıp herhangi bir işte fotoğraf çekmeye falan yaramıyor diye biliyorum. Sadece bu tablet üzerinden yapacağınız not alma ve çizim işleri için geçerli olacak. Kalemimiz bu şekilde. Kalemin rengi de çok hoş ve şöyle kenarına şöyle tutturuyorsunuz. Bunu da yine e, reklamlarda şeyde gördüm. Daha önce kutu açılımı yapanlarda gördüm. Şu tarafa tutuyor mu? Evet. Şu şekilde kenarına tutturuyoruz sonuç olarak. Bunu da koyduktan sonra bakalım başka bir şey var mı? Evet, başka bir şey. Kutumuzda başka bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar. Şunları içine koyalım. Daha önce tabletim vardı. Çok eskiden aldığım bir tabletim vardı. Ucuz bir tablet almıştım. Ee, fazla kullanmadım. Bunu inşallah uzun süredir kullan-, uzun sürelerde kullanmayı düşünüyorum. Evet, şu gördüğümüz kılıf şundan daha ağır. İçinde klavye falan olduğu için sanırım bir de ambalajı, ambalajı biraz sert bir plastik var. Sanırım daha ağır. Siz de sipariş verirseniz. Bir de ben bu kampanyalı zamanında aldım. Kampanyası bitebilir, bitmiş olabilir. Ekstra farklı bir ürün verebilir. Bilmiyorum. Şu an aldığımda bunun kampanyası bu şekilde indi, e, hediye olarak veriyorlardı.
Ben bunu bilgisayar olarak kullanmayacağım arkadaşlar. Genelde bunda ne yaparım? Çizim yapacağım. Oyun oyun oynarım belki arada bir. Başka yere bir seyahat yaptığınız zaman yanınızda alabilirsiniz. Laptop taşımaktansa bunu taşımak biraz daha mantıklı olabilir. Evet. Kılıfımızı çıkarttım. Kılıfımız bu şekilde bir siyah, e, Made in Korea yazıyor şurada ve siyah bir deri izlenim veriyor. Evet, klavye gerçekten klavye hoşuma gitti. Klavyesi gayet güzel duruyor. Evet. Bu e, kablosuz klavye diye sanırım. Ambalajında öyle yazıyor. Buraya da tabletimizi takacağız. Zaten burada e, kullanıcı kılavuzu var. Bu kılavuzları da hiçbir zaman okumuyoruz. Okumadığımız için kenara alalım. Normal klasik, bu klasik şeylerden, kılıflardan bir tanesi. Fakat hediye gelmesi ve klavyesi olması gayet güzel. İşlerinizi kolaylaştırabilir. Evet. Şurası da şöyle konunca kilitleniyor. Ee, büyük ihtimal şurada mıknatıs tarzı bir şey var ve buraya yapışıyor. Bakın yapıştığı zaman gayet güzel duruyor. Yani çıkartması biraz e, sert çekmeniz lazım. Onun haricinde şöyle kapıyoruz. Evet. Biraz böyle deri değil ama böyle deri tarzı izlenim vermişler. Şurada Targus yazıyor. Yine aynı Made in Kore ambleminden başka şurada kamera ara şeyi var. Boşluğu var. Başka herhangi bir şey yok. Şu an şunun açılışını açayım. Açtıktan sonra e, videomuzun sonuna geleceğim. Ne yapabilirim? Bunu aldım arkadaşlar. Fiyatını, detaylarını, sipariş linkini yine video altına koyarım. Ee, kalemi inşallah iyi kullanırız. Güzel, bize faydası olur. Tuşunun ne işe yaradığını bilmiyorum daha. Eskidenki gibi içinden çıkma değil. Evet, şuraya şöyle koyuyorsunuz, duruyor. Eğer içinden çıksaydı e, bunun şöyle ambalajın şu kasasını daha ince yapamazlardı. Yani bu inceliği veremezlerdi büyük ihtimal. Veya kalem çok ufak olacaktı ve ele oturmayacaktı. Normal bir kalem gibi ele otursun diye e, böyle bir şey yapmışlar. Ayrıca kalem yuvarlak ve şu kenarı tıraşlanmış gibi, yani şuraya otursun diye bu tarz yapmışlar. İşte başlangıç kılavuzu var burada. Bunu açmak için buraya başlıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı kurulumu yaptım. İşte Google hesabınızı, Wi-Fi şifrenizi falan belirip verip işte kurulumunu hızlı bir şekilde yapıyorsunuz. İçinde Netflix, Trendyol gibi uygulamalar var. Microsoft klasörü var. İçinde yine Office var, OneDrive, Outlook var.
Ve kalemi dokunduğunuzda ekrana şurada ufak bir kalem e, araçları çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Burada telefonlara böyle yuvarlak çıkan e, widget'lar çıkıyor. Not oluştur, tüm notları görüntüle, akıllı seçim, ekran notu, canlı mesajlar, A R karalama. Not oluştur diyelim ve kalemine bir bakalım. Evet, notumuz açıldı. Burada hemen yazalım. Samsung. Evet, gayet e, el yazısı şeklinde oluyor ve gayet güzel. Bir de arka planda bir de arka planda şey oluyor. E, kalem karalama sesi çıkmış. Bir daha yazalım. Evet. Burada gayet beğendim. E, kalemin hassasiyeti güzel. Yani yalnız kalem elimdeyken elimdeydiği zaman elimde burada yazıyor. Onu kapatma ayarı var diye biliyorum ama şimdi tam nerede olduğunu bilmiyorum. Ha, burada tıklıyoruz. Parmakla çizme kapa diyor, evet. Bakın parmakla çizmiyor. Şu üç nokta, kaydetin yanındaki üç noktadan parmakla çizimi aç. O yüzden bunu açmanızı tavsiye ederim. Evet. Buna çizim programları yükleyip işte karalamalar yapacağız. Bir sonraki videolarımızda e, tabletin işte donanımsal özelliklerini niye tercih ettiğimizi ve ufak tefek e, çizim gibi bir şey gösterebilirim. Burada yine güncellemeler vesaire vesaire vesaire. Kapatalım bunu. Ee, şöyle kapa diyelim. Hmm, iptal. Kapa, vazgeç. Şimdi arkadaşlar bunun e, klavyeyi bağlamayı yapmıyorum. Daha sonra ben e, nasıl yapıldığını da anlatacağım klavyeyi kurulumunu. Şimdilik bu şekilde videomuzu tamamlayalım. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, Samsung Galaxy Tab S altı tabletimizden sipariş verirken e, koli istiyoruz dedi. Evde kal kolisi dedi şöyle. Evde kal, biz bize yeteriz falan yazıyor. O koliyi o koliyi açıyoruz arkadaşlar şimdi. Burada e, erzak kolisi diye yazıyordu. Bakalım içinden neler çıkacak. Bu geç geldi. Kargo tablet geldikten sonra yaklaşık bir dört gün beş gün sonra geldi. Evet, açıyoruz. Evet, Samsung değerli Samsung kullanıcısı. Özellikle Samsung'u tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Covid on dokuz salgını nedeniyle evlerinizde kaldığımız bu süreçte Samsung online mağazası ekibi olarak yanınızda olmak istedik ve sizin için temel ihtiyaç karşılayacak evde beraber kutusu paketi hazırladık yazıyor. Ayrıca yine sizin için evinizde keyifli vakit geçirmeniz amacıyla evde beraberiz kampanyası hashtag kampanyasında hazırladığımız içeriklere de Instagram üzerindeki Samsung I G T V kanalına ulaşabilirsiniz. En kısa sürede sağlıklı günlere kavuşmak dileğiyle saygılarımızla Samsung Online mağazası. Bu güzel bir şey arkadaşlar. Bakalım içinde neler var.
Dörtlü Ülker Petibör var böyle. Evet. Sonra bir tane e, kuru kahveci Mehmet Efendi Türk kahvesi var, bir paket. Evet. Burada onlu Nescafe sütlü köpüklü var. Üçü bir arada. Evet, bir tane er, eriş un var. Baklavalık ve böreklik bir kilo un var. Evet. Spagetti var. Tat spagetti. Tat makarna. Yine böyle ne makarnası bu? Yuvarlak makarna. Evet, bir tane daha makarna. Evet, bir tane çay var arkadaşlar. Yarım kilo doğuş çay. Şunu koyalım. Bir tane şehriyeli tavuk çorbası. Üçlü ton balığı, süper fresh. Ayçiçek yağlı ton balığı. Evet, bir tane e, ayçiçek yağı bir litre. Bayağı da çok koymuşlar arkadaşlar. Ben bu kadar beklemiyorum. Bir kilo Osmancık pirinç var. Evet. Burada yine e, kırmızı mercimek var. bir kilo Başhan yazıyor. Aynı marka ikisi de. Evet, bu da ne? Şeker mi bu? Galiba şeker.
Şeker, şeker, şeker.
Bir tane tıraş bıçağı var. Gillette Mach üç. Mach iki, Blue iki. Bir tane puding var. Oo, çıkan çıkana. Bir tane daha çorba, ezogelin çorbası. Oo, Ali Asaf'a ne geldi bak. Ali Asaf'a bir tane Nasrettin Hoca e, yapbozu geldi. Evet, bu Ali Asaf'ın.
Puzzle.
Al. Evet, bir de poşet var. Şurada poşeti açmamız lazım.
Bak bakalım oğlum ne varmış.
Poşette ne var bakalım.
Deterjan.
Ya bunlar da temizlik şeyleri galiba. Bingo, oksijen, nefes aldıran hijyen, oksijenli çamaşır suyu ve bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı.
Power, Piril. De. <laughs> Arkadaşlar kolimiz gerçekten dolu dolu.
Harbiden.
Ben böyle yine çikolatalı gofretli küçük bir şey gönderecekler sandım ama maşallah Ramazan kolisi gibi koli geldi. Şöyle gösterelim. Yani ufak çaplı bir Ramazan kolisi gibi koli geldi. Bununla videomuzu kapatalım. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.